Merhaba arkadaşlar, Aydın Nazilli Perşembe Pazarı'ndayım. Fatma Topçu'nun tezgahında. Malum burada havalar bugün kırk dört derece gösteriyor arkadaşlar. Ama emin olun daha fazla hissedilen elli dereceye yakın. Ve tabii ki artık, e, Fatma da, e, çiçekleri biraz azaltmış bu hafta tezgahta. Yine hepsine bakacağız tabii ki. Vitaminler var. İnşallah okulların açılışıyla beraber tekrar yeniden, e, çiçekler gelecek arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu türü çok seviyorum. Dua çiçeği ailesinden olduğunu biliyorum. Çok seviyorum onu. Artık arkadaşlar aşırı sıcaklar, bizim çiçekler de bayıldı. Kuzum bu Monstera ne kadar? kırk beş. Çok da uygun gerçekten. Çok da güzelmiş arkadaşlar yaprakları. Evet. Artık inşallah. Şu da bir şey kauçuğuydu ama. Kemal. Ha, evet. <laughs> otuz beş. Tabii evet. Ya sezon bittiği için arkadaşlar artık gelişine veriyor. Paçire ne kadar kuzum şu? elli. Bayağı da büyükmüş arkadaşlar. dört kök. Artık tabii sezon bitti. Size sukulent ve kaktüsleri göstereyim ama şu çok güzel duruyor.
Margarita.
Ne kadar kuzum fiyatı? Margarita şu çok güzelmiş arkadaşlar. Valla alasım var, nereye koyasım var.
Çok fazla güneş sevmez, çok su da sevmez.
Evet, içeri koymam lazım bunu herhalde. Benim kauçuğum o veri, şey, renkli kauçuk çok güzel büyüdü. Maşallah. Onun gibi aynı herhalde bakımı. Şöyle size arkadaşlar sukulentleri, kaktüsleri göstereyim. Yine on lira değil mi kuzum? on lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sanki valla verigate yapraklar. Valla on lira ama verigate arkadaşlar. Eforbiyalar arkadaşlar. Bunlar da özel tür diye satılıyor ama çok ilgimi çekmiyor benim. Bilmiyorum yani eforbiyaları. Artık tabii sezon bitti arkadaşlar. İnşallah yeni sezonda yeniden yeniden çiçekler gelecek. Biliyorsunuz bizim tezgahımız muhteşem oluyor. <coughs> Size daha önceki, e, bir videoyu atayım arkadaşlar, yorumların başına görün. Muhteşem oluyor. Bizim pazarımız gerçekten çok meşhur. Yani Perşembe pazarı komple meşhur aslında. Girdiğiniz zaman çıkamıyorsunuz. Ama Fatma Hanım'ın tezgahı da başka meşhur. Artık bilmeyen yok. Çok güzel çiçekler oluyor. Kasalar üç tane on lira arkadaşlar. Bayağı da büyümüş bu hostes çiçekleri. Şöyle göstereyim. Bunlar piteya sanırım.
Artık şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Fiyatını. Ne kadar kuzum bunun fiyatı?
Gelişine vereyim yetmiş beş.
yetmiş beşmiş arkadaşlar. Valla gelişine veriyor kız bu hafta.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İsteyen varsa gelsin alsın çünkü devasal büyük, çok güzel. Bakın şöyle arkadaşlar, çok güzel. Melek kanatları ne kadar kuzum? otuz beş arkadaşlar ve kocaman. Yani çok büyük. Muhteşem. Yalnız kasaları göstereceğim ama şuna hayranım. Çok güzelmiş. Çok da sağlıklı şu anda. Ne kadar kuzum bunun fiyatı? yüz yetmiş. Hiçbir şey değil gerçekten çünkü şey arkadaşlar görüyorsunuz çok çok büyük, kaç kök? İki kök ve kocaman iki kök ve iki kökle bir sürü kök var. Çok güzel bir salon bitkisi gerçekten. Tercih edilebilecek bir salon bitkisi. Artık arkadaşlar ben de inşallah okullar açılmasıyla beraber pazara gelirim. Güllerin güzelliğine bakar mısınız hala? Allah'ım Allah'ım. Annemin e, biliyorsunuz süs narı var kocaman arkadaşlar. Onu da yorumların başına koyayım. Çok güzel oluyor. Kocaman da büyüyor. Gerçekten çok seviyorum. Annem de seviyorum. Yani o nasıl baktıysa anlattım orada anneme gittiğimde. Size göstermiştim. Oradan yine bakarsınız arkadaşlar. Süs narı bakımı hem çok kolay hem de çok keyifli gerçekten. Çok güzel. Şöyle arkadaş. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Benim kız kocaman oldu biliyorsunuz. O kadar keyifli bir bitki ki yazın çok hızlı büyüdüğünü fark ettim. Bakın bu, bu daha büyük tabii. Bu daha gelişmiş benimkinden. Ama çok güzel yaprakları pembe. Benimki de pembe. Yani böyle pembe oluyor. Renkleniyor şöyle. Çok güzel. Benimki de balkonu çok sevdi arkadaşlar. Kışın içeride, kışın içeride, yazın da dışarıda. Balkonda esinti alan yerde ama aydınlık yerde tamamen direkt güneş almıyor. Çok güzel büyüdü bu kauçuk çiçeğim. Kuşkonmaz. Kuşkonmaz değil mi kuzum? Ne kadar?
yirmi, on beş.
Evet arkadaşlar on beş ve yirmi. Çok güzeller. Bunlar da çok dekoratif aslında. Çok değişik. Bana dereotu gibi geliyor ama hani çok güzel duruyor bence. Böyle dekoratif saksılar da çok güzel. Barış çiçekleri ne kadar kuzum?
Şu kırk. Bunlar elli beş olur kanka.
Tamam kuzum. El, gelişine veriyor arkadaşlar her şeyi. Bu hafta eğer bu çiçeklere ihtiyacınız varsa gelin. elli beş lira. Allah'ım modulataların. Bu hafta ne kadar?
Bunları da gelişine veriyorum yirmi beş.
yirmi beş olmuş arkadaşlar modulata. Vallahi kaçmaz olmayan varsa gelin alın. Çünkü çok güzel. Benimkiler çok da güzel gelişti biliyorsunuz. Hepsi de. Yeni yapraklar da çıkarıyor. Taze sürgünler.
Büyümeye de başladı. Bugün bugün fiyatlar gerçekten çok uygun. Bundan almıştım biliyorsunuz arkadaşlar. Çok da güzel büyüyor. Allah'ım şu yaprağı güzelin güzelliğine bakar mısınız? İşte bu klasik türleri seviyorum ben. Böyle çok güzel arkadaşlar. Kurularımıza, bizim kurularımıza bakar mısınız arkadaşlar? Mis gibi Nazilli'nin kuruları çok güzel oluyor, kuruttukları.
Selluka İzmir saati.
Aa evet, ne kadar selluka?
Yani şu anda baya baya zararını elli lira.
Vallahi elli lira arkadaşlar. Sellukalar biliyorsunuz çok özel bitkiler. Daha önceki videolarımda çiçekleri vardır mutlaka. Muhteşem gerçekten kokusu çiçeği. İzmir'de biliyorum sellukaları. Şöyle arkadaşlar, diğer şuraya gelmedim. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar valla. Üç tanesi on lira, hiçbir şey değil. Şu yaprağı güzel de çok güzelmiş. Klasikleri seviyorum. Benimkiler şu an mutlu, bir mutlu bir mutsuz arkadaşlar. Ne olduğu belli değil. Hava gerçekten çok sıcak. Bitkilerimiz çok yıprandı. Yine sukulent kaktüsler daha e, hani dayanıklı, daha iyi. Arkadaşlar.